Gelmemiş. Bir yıl sonra, yani 7 yıl sonra. Memleket burada.
Abi yavaş. Böyle içinden çek. Nasıl istiyorsan.
Orayı yani oradan alsanız daha iyi olur.
İçeri çekiyor musun oradan? Ben daha önce balıkçı değildim. Hazır elbise satardım. Sonra bu suyu görünce hem suyun soğukluğunu bir de yeni iş araştırarak balıkçılığa başladık. 20 yıl önce biz bir kafesten başladık burada. Çok ekonomi gücümüz de yoktu. Çok dar koşullarda biz üretime başladık. Yolumuz yoktu, kafeslerimiz yoktu. O zaman demir kafeslerden yapıyorduk. Sektörün bu kadar kısa sürede Yükseleceğini biz de tahmin etmiyorduk. Ama şu anda çok güzel imkanlar var. Bütün altyapımız hazır. Üretimimizi yapıyoruz. 2250 ton somon üretimimiz var. 25-30, 40 tona kadar havyar üretiyoruz. Daha önceki üretimlerimizi iç piyasaya satardık. Şimdi Avrupa ve Avrupa dışı ülkelere satıyoruz. Japonya, Çin ne kadar havyar gönderebiliyoruz. Avrupa ülkelerine somon gönderiyoruz. Bizim güzel yani suyumuzun güzel olmasından dolayı somonlarımız da çok güzeldir. Artık pazarda yer almaya başladık. Daha önce Türk somonu dediğimizde insanlar farklı bakıyordu. Genelde Norveç somonu piyasaya hakimdi. Ama bizim de artık balığımız kendini göstermeye başladı. Güzel, kaliteli yani. Bizim 5 milyon dolara yakın bir ihracatımız var yıllık. Biz bu işe yatırım yaptık. Sonra çocuklarımızı da yetiştirelim diye iki tane su ürünleri mühendisimiz var. Kızımdan oğlum ikisi su ürünleri mühendisi. Bizden sonra inşallah genler yapacak. Şimdi de genler yapıyor. Birlikte çalışıyoruz.
Mazotu bitmiş.
Mesela biz bir balıkta bir rahatsızlık gördüğümüzde örnek almamız gerekiyor veya bayağı uzun bir süre incelememiz gerekiyor. Şu anda direkt okulda öğrendiğimiz veya kendi araştırmalarımızla bildiğimizden direkt balığa bakarak bile hangi tür hastalık olduğunu anlayabiliyoruz. Benim hedefim olarak çok büyük bir firma olup bütün dünyadaki bütün ülkelere balık göndermek, balığa ulaşamayan, ulaşabilen ulaşamayan bütün ülkelere Türk somonu yedirmek.